Spider Oyunları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Umutcan, bugün size Satisfactory'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet. 3 aydan sonra <clears throat> 3 aydır video çekmiyordum çünkü üşeniyordum. Canım istemiyordu. Canım istemeyince de video sıkıcı olur diye video çekmemiştim. Ama bugün bir video çekme isteğim geldi. Hadi başlayalım. İlk önce oturum adı. Tamamdır. Şimdi tabii ki oyunu uzun süredir oynadım. 748 saat oynadım. İlk başta video çekmeyi akıl edemedim. Kusura bakmayın. Ama sorun olacağını zannetmiyorum. Ben genelde buradan başlarım. Çünkü burası daha iyi. Hem yeşil araziler ve kumul çölleri ortasında mı ne? Yanında Kuzey Ormanı var. Ben Kuzey Ormanı'nda oynamayı tercih etmem pek. Sevmiyorum. Hemen buradan başlayalım. Burada istiyorsanız burada da başlayabilirsiniz. Fakat buradaki kaynaklar çok verimsiz olacağı için işinize yaramayacak. Gerçi burada da uyuz bir yaratık vardı. Oraya benzer bir şey. Kısayım bir. Evet, başlayalım. Fazla <clears throat> boş yaptım. Evet. Tabi modlar da var. İstiyorsanız modsuz da oynayabilirim. Özellikle Just Fly modu var. Çünkü uzak 2 saat yürü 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 yürü. Can sıkıyor.
Attention Pioneer. The following instructional video is a summary of your impending duties as an exoplanetary pioneer for FICSIT Incorporated.
Duyamıyorum pek. Altyazıyı açmayı unutmuşum ya.
FICSIT pioneers have three cyclical assigned pillars of work to ultimately accomplish project assembly. Use provided blueprints to build the necessary buildings.
Oyuncak hobisi mi? Altyazı yok mu?
Chart the planet and gather resources to provide desired results and improve your infrastructure.
Aa.
Make sure to report any unusual discoveries to R&D for analysis.
<clears throat>
Expand your factories, outposts, and pipelines through automation and augmentation.
Şuradan.
That's it.
Evet.
Get to work and be effective.
Gezegenin kaynaklarını sömür. Bir şeyler üret.
Warning, planetfall imminent.
Ürettiğin şeyleri
Please remain seated during full procedure.
o nereye gönderiyorduk? Şirkete gönder.
Atmospheric entry in 5, 4, 3, 2, 1.
Bu kadar. Zaten Battlefield 4'e sardığım için.
Planetfall procedure initialized.
Ben abi Dedim bir şeyler yapmayı deneyeceğim ama ahımlı şahımlı büyük besler yapamayacağım. Öyle seride. Nasıl desem. Diğer YouTuber'ların yapacağını ben yapamam. Üşengeç bu konuda. Hadi başla bakalım. <clears throat> Vay be. Çok iyi. Bilgisayar ne kadar? Bilgisayar biraz zorluyor ama yapacak bir şey yok. Doktor. Ha, bu arada birkaç ay önce
Planetfall complete.
2020'nin sonlarında mı ne bilgisayar topladım.
Please ensure the integrity of your multi-purpose exploration suit is at 100%.
Allah'tan acele etmişim yani, mining furyası başlamadan önce yapmışım. İyi ki de acele etmişim.
Remember, efficiency first. Godspeed.
Hadi bakalım. Oo. Yani evet.
Welcome to Planet Massage 2 ABB, your designated sector in the binary star system of Akicha. I am a First objective.
Tamam.
Please dismantle the drop pod.
Tamam.
The resulting materials will be repurposed to construct a habitat and utility base, from now on referred to as the hub.
Buranın tek dezavantajı şu. Odunlar. Gerçi o şeydi, kumu çöl müydü nasıl orası.
Note: FICSIT Incorporated is cost-effective and efficient. We do not waste.
Vay be, israf etmezsiniz. İlginç.
All important FICSIT data and communication is recorded and stored in the codex, including these steps.
<clears throat> Tamam. Topla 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 topla. Aha. Gerçi fight'a hazır olmalıyız. Nasıl açıyorduk lan envanteri? Unuttum. Ne? Unlock the map. Ha, envanteri nasıl açacağım? Unuttum. Harbiden unuttum. Oynanış nerede ya? Video sıkıcı olacak. Codex. Tamam. Envanteri açmama izin vermiyor.
Second objective. Please ensure you have your FICSIT Incorporated Xenozapper equipped before leaving the drop zone.
Lan hıyar, onunla mı döveceksin? Şunu al. Kamu vs.
Note: According to FICSIT regulations, every pioneer should have access to a means of defense against extraterrestrial threats.
Gel kamu vs. Amına kodum.
Nice.
Third objective. Please familiarize yourself with the resource scanner to find iron. Note: the acquisition of iron is considered essential in preparation for all future objectives.
Demir zaten her şey demektir. Demir her şey. Medeniyetin bel kemiği. Şunları da toplayayım da bari. Bu bir de Battlefield 4 online serisine başlamayı düşünüyorum. Online maceraları. Gerçi onda pek mantıklı edeceğim küfürle pek de iyi değil maalesef. En çok şuraya yerleşirim. Şurada desenli çayır mantarı da bulduk. Harika. Ve araştırma olarak şu dev yaratıklar, küçük kafası var ama dana gibi bu şey var. Vücudu var. Genelde saldırmazlar. Bana saldırmayanı saldırmam. Böyle bir kafası yapısına sahibim. Yani bana saldırmıyorsa ben de ona saldırmam. Peki. Yani şuraya kurmayı tercih ediyorum. Genelde. Şunları da almam lazım. Neyse, çok fazla zaman kaybettik. İlla ki aratacaksın. Dibimde. Abi. Aa bak, buldum demir kaynağı. Hadi.
Fourth objective, build the hub.
<clears throat> Şükür. İzin verdin mi?
Note: to complete this objective, the resources salvaged from the dropod will be consumed. Caution: ensure the hub is built on spacious, open terrain, close to the presence of iron sources.
Alan lazım bize. Düz bir alan lazım. Gerçi orada da kaynak var.
Failure to do so will likely result in non-optimal progress.
Görünmüyor ama kaynak var orada. Ya, engel olmayacak bir yere koyacağım. Yapıştır. Şükür. Şimdi hap yükseltmesi bir. Tabii elimdeki demirler.
Congratulations! You have unlocked Hub Feature, Manual Craft Bench. Hub Feature, Hub Terminal. Fifth objective, complete Hub Upgrade 1. Note: the craft bench and hub terminal are essential for progression to the next objective.
Okey. Şu fast olayını sileceğim ya. Vay, görüntü ki. Bir dakika, ben ne yapıyorum? Aa. Demir çubuk. Bir de <clears throat> oyun ileriki zamanlarda şey yapacağız. Yani kömür bakımından biraz sıkıntı çekeceğiz ama traktör var. O kadar sıkıntı.
Bu kadar sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şunları koy. Gerçi eşek kadar boyutunda envanterim var. Ne diyoruz? Bir dahaki sefer neyse.
Congratulations, you have unlocked
Aa. <clears throat> Şunu üretmem gerekiyor. Demir mi yok elimizde? Aa, oraları mı attım ben? Abo. Kafama tükürem ya. Oyunu unutmuşum. Baya baya unutmuşum ya. <clears throat> Uzun süredir oynamadım. Gerçi birkaç ay oldu ama. Bir ay olmuştur. Hepsini demire mi çevirdim? Allah beni kahretmiyor. O zaman hiçbir şey yapacağım. Demir kazacağım. Evet. <clears throat> Bir de şu uçma özelliği çok iyi oluyor. Ulaşamadığım yerlere ulaşabiliyorum. Çok iyi oluyor. Evet. Kaynak. Onunla uğraşacağım zaten. Direkt şöyle 2 saniyede buradayım. Belki anket yaparım. Modlar kullanılsın mı kullanmasın mı diye. Ya da Just Fly modu da kalsın mı yoksa kaldırayım mı? Ya da kullanmayayım mı diye anket yapabilirim. Unutmazsam. Burada genelde hep yakına dikerim. Hı. Bundan 2 tane yaparım. Var. Tabii yeter mi bilmiyorum. Ne kadar lazım? 4 tane oldu. Demir çubuk zaten yetecektir. Gerçi demir çubuktan 4 tane lan. Aa, artık stacklenebiliyor. Çok iyi ya. Eskiden şöyleydi. Şöyle şöyle oluyordu. Çok sinirim bozuyordu yani. Stacklenemiyordu. İyi ki de stacklenebilir yapmışlar. Çok iyi oldu lan. Çok iyi oldu ya. Steam'in kısa yollarından da çok ayar oluyorum ya. Şurada da gizli bir kaynak var. Şuralarda bir yerlerde. Otomadenci açınca gözükecekti zaten. Koy şunu. Bir dakika, ben kaç tane yaptım? Aa. Yeri nereye kayboldu?
Hacı? İki tane yaptım ben. Aa, bug mı oldu? Allah Allah. Yapacak bir şey yok. 60'da olabilirim belki. Çok ilginç. Bir tane daha üreteyim. 3 tane olsun hadi. Diyeceğim de bu. Bir tane yapabilirim maksimum. Hadi bakalım. Koy bakalım. Yap bakayım. Şimdi hemen şuraya uçalım. Ne istiyor bir bakalım. Gerçi değil mi? Bakalım ne istiyor. 20 tane çubuk ve 20 tane de levha istiyor. Yani bir dakika. Yani 10 tane levha istiyor. İlginç. Ne ilginç değil mi? Çünkü hala açma var hemen steel var, burada şey var. Reinforced iron falan var. Sinirimi bozuyor. 4 tane daha demir tam olacak. Ama yine de ileride işe yarayacağını düşünüyorum. Tamamdır. Hadi yükselt bakalım. Nice. Not. Not. Yeni binalar, yeni parçalar, yeni sanalabilir kaynak. Bakır.
Congratulations, you have unlocked Hub feature, Biomass Burner, Scanner feature, Copper, new buildings and recipes, which can be found in the build menu and craft bench respectively.
Demir kalmadı ki.
Seventh objective, complete Hub Upgrade 3. Note, connect buildings to a biomass burner for power. Note, buildings such as the smelter require a recipe to be set.
Cast iron. Demir üşengeçleri de.
Advice, automate the smelting process and use portable miners for optimal results.
Tamamdır. Şimdi yalnız bakır kaynağında ciddi bir fark olacak.
Şurada bir yerde olmaz. Buralar değerlenecek. Ben şimdi ortada gidip videoyu yiyeyim. İşte bahsettiğim yaratık bunlar. Tam şerefsiz bir yaratık. Gel kamu vs. Arkacılık yapma, sikerim oyunu. İt. Kamu vs orospu çocuğu. Kaçma. Amına kodum. Tamam. İleride değerlenecek. Çık lan o içinden amcuk. Diğeri nerede? Piç. Bir tane daha vardı, bir tane. Battlefield 4'e alışmışım ya. Aa, baklı evet. Yapacak bir şey yok. Şimdi kafama dank etti. Yani daha yeni yeni kafama dank etti. Fırın açın. Ama bakıra ihtiyacımız var. Bakır da var zaten. Evet. İlk bölümler böyle sıkıcı olacak ama ileriki zamanlarda çok eğlenceli olacak. Hatta ben bunu kısa bile tutabilirim. Video dışı biraz ilerlerim. Eğlence olan kalanlarını bırakırım. Şöyle. Demirleri mi otomatikleştirsek? Neyse. Yapıştır gitsin diyeceğim de çok uzak. Tamam. Ve yapıştır. Demir külçesi. Tabii bunun için kablo lazım yine. Bakır. Zaten bakır kablom telimiz vardı. Heh. Ah. Bir de beton lazım değil mi? Direkt bağlayacağım ben. Tabii bunun için de şey lazım. Biyokütle olayı açık mı? Ha. Yey, erkenden yapabiliyorum bunu. Hile gibi oldu ama olmamış gibi davranalım. Fast biofuel. Aa, onlar için geçerli değil, tüh. İlk dakikadan fast biofuel açmışız. İlk dakikadan biofuel açmışız.
Bakır kaynağın ne alemde dolmuştur diye düşünüyorum. Ya kim ya, çıkma çıkma. Bu şey. Evet. Fast copper. Daha kolay. Tabii bizim ilerlememiz lazım. Aa, yapabilir. Biraz daha demire ihtiyacım var. Evet, merhaba. Hub yükseltmesi 3. Okey. Ne açıldı? Evet, kireç taşı.
Congratulations. You have unlocked scanner
Ne lan? Water pump mı? Nitrojen pump mı? He, modlarla ekleniyor, biliyorum ben bunları ya. Ya ebenin ama ya. Modlar da bazen can sıkıyor. Şimdi aynen öyle. Tabii benim yani şimdi bir madenci yapmam lazım. Şuraya yerleştireyim. Gerçi 782 saat oynadım. Haritayı da ezberlemiş olmalıyım. Değil mi? <laughs> Alayım. Eyvallah. Hacı sizin işiniz bitti mi? Gayet de bitmiş. Aa! 200. Eskiden 200 100 olarak yapılıyordu. Ben hatırladım. Alayım. Eyvallah. Şimdi direkt. Hop hop hop. Sen bu 100'ü yap. Ben diğer 200'ü kendim yaparım. Tamamdır. 200 tane demiri de şey yaptım. 65 tanesi. 70. Tamam, yeter. Başka ne istiyorsun? 20 tane kablo. 20 tane kablo. Sen ne kadar istiyorsun? 40, 100 tane. Gerçi o kadar abartmaya gerek yok. O kadar abartmaya gerek yok. İçimde kablo var mı? Varmış. Neyse, fazladan mal göz çıkartmaz. Betona ihtiyacım var biraz. Biraz betona ihtiyacım var. Tamamdır. Bunu da ver.
Hacı ne kadar topladın? Gerçi yeni koydum. Bir şey. Beton. 10 tane mi? İhtiyacı karşılayalım yeter. Hop. Valla. Ne açıldı? Binalar. Tek konveyör haber. Şey açıldı mı ya? Açılmamış.
Congratulations, you have unlocked building, conveyor belts and poles. Inventory, additional slots.
Taşıma bantları.
Ninth objective.
Tamam. Şu kaynak. Biraz kablo ihtiyacımız var. Tamamdır. Ve bundan lazım. Bundan yeterince var. Güçlendirilmiş demir levha. 2 tane. O zaman 24, 12, 12 tane istiyorsa 24 tane olmalı. He, Iron Plate istiyor. Tamamdır. Bunu da yaptıktan sonra şöyle üreticiyi yapıştıracağım. Ondan sonra hacı sen demir levha üret. Şey var mı içinde beton? Kalmış. O zaman ben beton üreteyim. Elektrik direği dikeceğim buraya. Saniye nasıl diye. Tamamdır. Ne kadar yiyorsun hocam? 4. Tamam, 8. Yeter üretiyor. Şey var mı? Ben de bir destek olayım. Evet. Üremiş olmalısınız ya. Gerçi sınırı 100'den 200'e çektiler ya. Normal. Kaynaklarım da geldi. Hadi güle güle kullan. <laughs> Ya pardon, güle güle işte. Bunu da alayım. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı da. Hoşçakalın.